Evet, hemen bakıyoruz neler var. Neler var. Uzun kollu tunik var burada. Ne kadarmış fiyatı? Görelim tabii ki kırmızı etiketli 550 lira bunun fiyatı. Buradakiler tunik sanırım. Şöyle bir ceket var önünde. Nakışı, yanda cepleri var. Hemen böyle mevsimlik üstümüze takıp dışarı çıkabileceğimiz bir ceket, penyedir. Ne kadarmış? 500 lira bunun fiyatı. Başka neler var? Böyle bir bluz var yine. Yakası bu tarz. Uzun kollu. Düz kollarının ağzı. Bele kadar düğmeli. Tunik. Bu da çok güzelmiş. Fiyatını göremedim. 550 lira da bunun fiyatı. Şuna bakalım bir. Şu da bir pardüsü gibi bir şey. Şöyle göstereyim şuradan. Pardüsü. Böyle kol ağzı manşetli. Çok güzelmiş. 400 lirada bunun fiyatı. Kumaşı çok tatlı ama onu söyleyeyim. Çok güzel bir kumaşı var. Şöyle yerine asayım. Uzunca bir kıyafet. Ekoseli. Renkleri çok uyumlu. Renk uyumu çok güzel. Kaç liraymış? Bu da önü düğmeli. 550 lira bunun fiyatı. Aşağıya kadar düğmeli. Düşünenler için çok da güzel bir kıyafet diyorum. Şöyle bakalım. Yakasını zincirlerle bir süs verilmiş arkadan, önden. Şöyle de bir bordo var. Çok şık, çok güzel. Yaka ağzı bu tarz. Bunun fiyatını 360 lira. Bunun fiyatı. Yine burada güzel bir bordomuz var. Bunu biraz kendi hizama kaldırırsam daha rahat görüyorum. Tabii ki fiyatını hemen gösteriyorum. 330 lira.
Pembe pembe benim gönlüm sende. Bu da tatlı. Şöyle. Ne kadarmış bunun fiyatı? 360 lira. Çok güzel. Bir de resmini alayım hemen. Bu da çok şık, çok tatlı. Önünde güzel bir süsleme çiçekli. Boyu böyle. Kol ağzına ince bir lastik konmuş. Fiyatını mı sordunuz? Döndüm hemen fiyatına bakmaya. 400 liraymış bunun fiyatı. Artık her şeye sanki çok iyiymiş gibi tamam diyoruz. Çok güzelmiş fiyatı diyoruz ama işte artık bu şeyde fiyatlar bu durumda. Öyle.